Duru. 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 Kızım. Bebeğim. Bebeğim. Bebeğim, bebeğim. Bebeğim. Fuat. Fuat ne olur ayırma bizi ne olursun lütfen.
Duru geç kalıyoruz. Hadi babacığım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Ben artık babamla yaşayacakmışım.
Evet. Ama sen çok güçlü bir kızsın.
Üzülmeni istemiyorum. Seni her şeyden, herkesten çok seviyorum. Babamı da seviyorum. Babamla da mutlu olacağım, söz.
Biliyorum. Biliyorum. Bak bana. Çok uzun sürmeyecek. Tamam mı? Çözeceğim, her şeyi çözeceğim. Tekrar kavuşacağız. Söz mü?
Söz.
Söz.
Hadi Ayşe tamam hadi. Hadi çok abarttın hadi. Gel babacığım.
Hadi.
Hadi gel babacığım. Gel güzel kızım. Hadi. Geç bakalım. Aferin sana.
Seni her şeyden çok seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni her şeyden, herkesten çok seviyorum.
Merak etme Ayşe teyze. Duru senden ayrılsa bile dünyadaki her şeyden çok seni sevecek.
Biliyorum.
Abi. Ya bir yanlışlık var bunda. Başkasının resmi bu. Kim bu?
Akşam kaçta teslim?
11.30'da. Ha niye böyle bir şey yaptın ki?
Adem Hocam.
Selam.
Hah, merhaba hocam.
Ayşe Hanım.
Nasılsınız?
Buyurmaz mısınız? Buyurun.
Siz kuru temizlemeci açtım deyince şaşırdım. Hayırlı olsun.
<laughs> Vallahi sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler. Allah utandırmasın.
Kurumdan ayrıldığınızı bilmiyordum. Siz mesleğinize aşıktınız.
Aşıktık aşık olmasına da müzelik olduk. Kızağa çektiler. Sanat geri plana düştü. İşte, ekonomik durumda malum. Maaş da yetmeyince eldeki birikimle altın mı altın. İşte böyle bir işe girdik. Biliyor musunuz üniversite zamanı bir kuru temizlemecide çalışmıştım ben. Talihe bakın. Kısmet işte.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler. Allah utandırmasın.
Ben yine bir şey rica edecektim sizden açıkçası. Şuradaydı. Bu banknotlara daha önce bakmıştınız zaten. Şu üçüncüye de bir bakabilirsiniz.
Bakarım tabii. Bakmam mı? Ama vallahi küstürdüler mesleğe. Ayşe Hanım, müdürle dalaştım. Yani nasıl diyeyim artık parayla ilgili herhangi bir detay görmek istemiyorum. O derece. Kusura bakmayın. Vallahi başka birisiyle ben sizi irtibata geçirsem kurumdan olmaz mı?
Benzer durumlardayız aslında. Benim de bu sabah rozetim ve silahım alındı elimden. Duru'nun velayeti de babasına verildi.
Allah Allah. Çok geçmiş olsun.
Yani demem o ki Adem Hocam, ben sanırım arı kovanına bir çomak soktum. Bana yardım eder misiniz?
Bu sahte para operasyonu duyduk, evet izledik haberlerde. Gururlandık hatta. İşte dedik bizim Ayşe komiser.
Sağ olun ama adam serbest. Bir hafta bile içeride kalmadan saldılar adamı.
Nasıl oluyor böyle bir şey? Yani böyle adamları nasıl salıveriyorlar bir anda?
Yapan da bizzat Zirve Bank'ın sahibi Tarık Koral. Resmen kendisi aklamış adam içeriden çıksın diye. Sözde bu sahte banknotlar bankadan kredi olarak verilmiş. Böyle bir şey mümkün mü Adem Hocam? Siz inanır mısınız böyle bir şeye? Yani normal bir şey mi bu?
Bak şimdi
Yani bu dosya öyle basit bir dosya değil. Eğer çözersem mesleğime geri dönmem için elimde çok büyük bir güç olacak. Kızımı kazanmak için de işime ihtiyacım var. O yüzden lütfen.
Yapma Kartal abi. Hay zamanlamana.
Bu üçüncü banknot diğerlerine göre biraz daha düşük kalitede.
Selamun aleyküm.
Ne işin var senin burada?
Tahmin et.
Doğru, haklısın. Daha fazla saklamayalım bunu.
Neyi?
Açık açık konuşalım. Ayşe, yeter artık.
Ne konuşalım? Adem Hoca'nın. Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun sen ya?
İşte konuşalım.
Seni, beni, ikimizi.
Merhaba. Adem Bey, işte ne kadar güzel bir yer yapmış. Burada ilan edelim artık.
Adem Hocam çok özür dilerim bu rezillik için.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın, şunları alayım. Sağ olun, yardım ettiniz.
Hayır, yapabileceğim bir şey var mı?
Yok sağ olun. Çık sen de dışarı, nereye gidiyorsan git.
Ayşe.
Kolay gelsin.
Sen niye sürekli benim peşimdesin? İşin gücün yok mu senin? Neydi o içerideki komedi şov? Ha? Bana bak. O bayram denen tak seni benim peşime.
Yo.
Bak bu sefer Tufa'ya gelmem. Geçen gün bir şeyler yaşandı diye sırnaşma bana.
Ayşe ne diyorsun? Ne bayramı, ne seyranı, ne tufası ya? Sen de beni iki paralık yaptın. Bak şuramda bir ses bana diyor ki bu kızı daha fazla üzme. Onun sana ihtiyacı var, onu yalnız bırakma diyor. İşte şuramdaki de bambaşka bir şey söylüyor ama.
Kartal. Bak cinlerim tepemde, tamam mı? Darma dumanım, çıkış yolu arıyorum, uzak dur benden.
Tamam.
Benim şu an tek ihtiyacım olan şey kızım. Onu geri kazanmamın tek yoluysa haklı olduğumu ispat etmek, o kadar. Ya iner misin? İner misin? Kartal iner misin? Bak uğraşamam ben seninle.
Uğraşma. Tamam mı? Uğraşma benimle. Sen sus, ben de susacağım. Hadi bas gaza gidelim.